Muğla Milas Remzi Ozan Mehmet Kadıoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu 21 Mart Down Sendromlular Günü farkındalık etkinliğine hoş geldiniz. 21 Mart'ta hepimiz renkli çoraplarımızı giyiyoruz. Neden dediğinizi duyar gibiyim. Down sendromlarını tespit etmek için kullanılan kromozom analizi boyamasında kromozomlar renkli çoraplara benzemektedir. Biz de renkli çoraplarımızı giyerek meydan okuyoruz. Renkli çoraplarımı giydim. İnan hocam, sana meydan okuyorum.
Serap öğretmenim, meydan okumanızı kabul ediyorum. Gerçek dostlar kromozom saymaz. Sevgili öğretmenim, renkli çoraplarımla size meydan okuyorum.
İnan hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Sevgi engel tanımaz. Sümeyra, renkli çoraplarımla sana meydan okuyorum.
Sergül hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Hayatı paylaşabilmemiz için engel yok. İlker hocam, renkli çoraplarımla sana meydan okuyorum.
Sümeyra, meydan okumanı kabul ediyorum. Farklılar farkında mısın? Demet, sana çorabımla meydan okuyorum.
İlker Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Yeter ki gönüller sevgisiz olmasın. Renkli çoraplarımla Nilüfer Hocam, sana meydan okuyorum.
Demetciğim, meydan okumanı kabul ediyorum. Down sendromu bir eksiklik değil, bir fazlalıktır. Ben de Neslihan'cığıma meydan okuyorum.
Nilüfer Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Hayata artı bir değer katalım. Renkli çoraplarımla Elvan Hocam, sana meydan okuyorum.
Neslihan Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Down sendromu bir hastalık değildir. Size bulaşmaz, korkmayın. Nail Hocam, renkli çoraplarımla sana meydan okuyorum.
Elvan Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Dünya farklılıklarla güzel. Özge Hocam, renkli çoraplarımla sana meydan okuyorum.
Naide Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Onların sevgisi dünyaya yeter. Ümmü Gülsüm Hocam, renkli çoraplarımla sana meydan okuyorum.
Özge Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Bizler fark edilmeyi bekliyoruz. Leyla Hocam, renkli çoraplarımla sana meydan okuyorum.
Ümmü Gülsüm Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Engelliler bir toplumun aynasıdır. Jale Hocam, rengarenk çoraplarımla size meydan okuyorum.
Sevgili Leyla Hocam, meydan okumanı kabul ediyorum. Benim sevgim artı bir fazla. Biz Remzi Ozan Mehmet Kadıoğlu Özel Eğitim İş Uygulama Öğretmenleri olarak renkli çoraplarımızla birbirimize meydan okuduk. 21 Mart Down Sendromlar Farkındalık Günü için yaptık bunu. Siz de renkli çoraplarınızla bize destek olmaya ne dersiniz?